Merhaba, HBR Türkiye Enerji Dönüşümü serisinin yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Bugüne kadarki programlarımızda enerji dönüşümü kavramsal olarak ne olduğunu tartıştık ve enerji dönüşümü önündeki fırsat ve riskleri konuştuk. Tabii ki enerji dönüşümünden bahsederken mutlaka ve mutlaka konuşmamız gereken konu elektrik enerjisi. Zira artık elektrik çağı olarak nitelendirebildiğimiz bir döneme giriyoruz. Ve Türkiye'de elektrik enerjisinin her geçen yıl talebi artıyor. Buna yönelik de bir arz artışı söz konusu. Ve elbette bunun dönüşüme uygun olarak yerli ve yenilenebilir enerji kaynaklarından elde edilmesi, karbon emisyonlarının mümkün olduğu kadar düşürülmesi son derece önemli. Bugün çok değerli bir konuğumuz bizlerle olacak. Tabii ki elektrik enerjisinden bahsediyorsak, Türkiye'nin en büyük elektrik üreticileri şirketlerinden biri olan Enerjisa Üretim CEO'su Sayın İhsan Erbil Bayçöl bizlerle birlikte. İhsan Bey merhaba.
Merhabalar Mehmet Bey. Teşekkür ederim ağırladığınız için.
Nasılsınız? Her şey yolundadır umarım. Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Gayet güzel, yoğun, tempolu bir süreç devam ediyor. Çok teşekkür ederiz tekrar.
Evet. Çok sağ olun. İhsan Bey, aslında ben girişte de kısaca bahsettim. Enerji dönüşümünden bahsediyoruz. Enerji dönüşümü dediğimiz zaman da mutlaka şüphesiz ki elektrik çağından, artık elektrik enerjisinin öneminden bahsetmeliyiz ve mümkün olduğunca karbon emisyonları düşük bir elektrik enerjisinden bahsetmeliyiz. Siz bu noktada Türkiye'deki çok büyük ölçekli üreticilerden birinin yöneticisi olarak, bir profesyonel olarak dünyada ve Türkiye'deki enerji dönüşüm sürecini nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu dönüşüm önündeki fırsat ve riskler nelerdir? Öncelikle aslında sizin bu konuyla ilgili kişisel görüşlerinizi alarak başlamak isterim ben.
Ben bugün size Bandırma'daki enerji üssümüzden sesleniyorum. Oranın kumanda odasındayım şu an, kontrol odasındayım. Burası bizim için önemli bir üs. Güney Marmara'da yer alıyor. İki tane doğalgaz santraline, dönüş suyunda çalışan bir hidroelektrik santrali, aynı zamanda güneş santraline ev sahipliği yapıyor. Çok yakın zamanda rüzgar türbinleri de olacak bir üs. Bizim için aynı zamanda hem üretim gücümüzü oluşturuyor hem de Ar-Ge'nin ana merkezini, inovasyon arayışlarının ana merkezini oluşturuyor. Enerji üretimde halihazırda Türkiye'nin lider elektrik üretim oyuncusu. 5 farklı teknolojide 22 santraliyle 3700 megawata yakın kurulu gücüyle Türkiye tüketiminin yaklaşık %5'ini karşılıyor, omuzluyor. Sektör dinamik bir sektör. Sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada. Birçok değişkenlere de sahip. En temel başlıklardan bir tanesini hala daha elektrik sektöründe Arzın talebe eşit olma gerekliliği oluşturuyor. Bütün teknolojik ilerlemelerle halen buna tam buradaki konu tam adreslenebilmiş vaziyette değil. Yani özellikle elektriğin depolanması ve bu sebeple de herhangi bir anda arzın talebe eşit olma ihtiyacı. Aynı zamanda aslında ayrıştırılamayan bir üründen bahsediyoruz. Hangi teknolojiden üretirseniz üretin, nihai elde ettiğiniz ürün elektron ve o elektronu aslında bir havuza basıyorsunuz ve havuzdan tüketim noktaları elektronu çekiyor ve ihtiyacı için kullanıyor. Zaruri bir üründen de bahsediyoruz aynı zamanda. Bu bir lüks tüketim aracı değil, bu bir ihtiyaç, bir zaruret. O nedenle kamu hizmeti olarak da sayılan bir sektörden konuşuyoruz. Herhangi bir anda arzın talebe eşit olma ihtiyacı bütün kaynakları en verimli ve en doğru şekilde kullanma ihtiyacını da oluşturuyor. Ve birçok etkenin önemli bir husus olmasını sağlayabiliyor. Biraz daha somutlaştırayım. Bugün Bandırma'da güneşli bir hava var. Ama sabah rüzgar oldukça sınırlıydı. Güney Marmara bizim enerji üssümüze ev sahipliği yaptığı kadar epey bir rüzgar santraline de ev sahipliği yapan bir coğrafya. Bu rüzgar santralleri üretemediği an şebekenin ihtiyacını karşılayan santraller olmak zorunda. Hemen buradaki bizim doğalgaz santrallerimiz şebekeye ihtiyaç veriyor. Ya da tam tersine çok rüzgarlı, verimli bir gün tecrübe ederseniz o zaman doğalgaz santrallerimiz ya yük düşüyor ya da kendisini kapalı moda alıyor. Bu denklemi ülke ya da ülkeler için büyütebilirsiniz. Dünyanın ıslak bir yıl tecrübe etmesi, yani hidrolojinin güçlü olması ve hidroelektrik santrallerin fazla üretim yapması. Tam tersine dünyanın kuraklığı tecrübe etmesi. Tam tersine belki hava sıcaklığının etkenliği. Gene bir somutlaşması için örnek vererek söyleyeyim. İstanbul'la Ankara'nın aynı anda soğuk olması Türkiye'nin elektrik ihtiyacını başka bir noktaya yerleştiriyor. Ya da Antalya ile yaz döneminde Ege sahillerinin aynı anda sıcak olması elektrik arz talebini başka yere yerleştiriyor. Malumunuz şu an en önemli dünyada kritik konulardan bir tanesi gaz tedariği. Bunu LNG ile adreslemeye çalışıyor ülkeler. Gaz akışı duymuş olan boru hatlarından dolayı da herkesin bir tereddütü kışın ne kadar sert ve soğuk ve yağışlı geçeceği. Bir yandan aslında yağışlar bol olsun istiyorsunuz çünkü hidroloji sizi kurtaracak. Ama bir yandan da o kadar soğuk olmasını istemiyorsunuz çünkü gazınız yok. Bunlarla şeyi arz etmeye çalışıyorum tekrar. Birçok başlık, birçok unsur elektriğin arz talep dengesini belirliyor. Bu arz talep dengesinde doğru adreslemeleri yaparak elektrik ihtiyacını karşılamaya çalışıyorsunuz. Bir yandan da bir boyut daha ekleyelim. Herhangi bir elektrik üretim unsuru, yani santraller, ciddi emek gerektiren, proje aşamaları gerektiren, yatırım ihtiyaçları oluşturan varlıklar. Bunların da doğru zamanda işletmeye geçmiş olması sürekli artan talebi karşılamak açısından kıymetli. Dünya şimdi bir yandan bu arz talep dengesini oturtmaya çalışıyor. Bir yandan da bundan sonraki talep ihtiyaçlarını olabildiğince yenilenebilir santrallerden ya da emisyon yaymayacak santrallerden adreslemeye çalışıyor. Zor denklemler ama bir yandan da işin dinamiğini oluşturan ve aslında insanoğlu için arayışları başlatan, arayışları tetikleyen bir süreç. Ben kuvvetle inanıyorum hem Türkiye hem dünya bu adreslemeleri yapacak. Şu an yaşadığımız her sıkıntının da bu adreslemeleri daha hızlı ve daha doğru şekilde yapmamıza vesile olacağını ümit ediyorum.
Evet, aslında sizin de bahsettiğiniz gibi çok zor bir denklem. Talep ve arzı aynı anda dengeli bir şekilde bir araya getirmek ve bunu yaparken de mümkün olduğunca karbon emisyonunu minimumda sağlayabilmek ki bu aslında enerji dönüşümünün ana maddesi, ana karakteri diyebiliriz. Hani siz bu noktada Enerjisa Üretim olarak bu zor denklemi çözme noktasında ya da bu zor denklemden mümkün olduğunca az etkilenebilme, olumsuz anlamda az etkilenebilme noktasında neler yapıyorsunuz? Siz bu dönüşüm vizyonunda nasıl bir gelecek bekliyorsunuz?
Bizim en büyük gücümüz hali hazırda hem enerji üretimi için hem de sektörün ihtiyaçları için hem de aynı zamanda bu sektörden oluşturulan enerji kaynağını tüketen bütün kuruluşlar için en büyük gücümüz çeşitlendirilmiş portföyümüz. 5 farklı teknolojide elektrik üretiyoruz. Rüzgar santrallerimiz var, hidroelektrik santrallerimiz var, güneş santrallerimiz var, doğalgaz santrallerimiz var ve bir adet de lignit santralimiz var. Türkiye bazen biliyorsunuz sert kış koşullarından dolayı İran'dan daha sınırlı gaz tedarik ettiği yılları tecrübe etti. Başka sebeplerden, boru hatlarının arızalarından, Rusya'dan ya da Azerbaycan'dan akış sıkıntıları yaşadığı yıllar oldu. Kurak bir yıl tecrübe etmesinden dolayı hidroelektrik santrallerden çok az üretim yapabildiği yıllar oldu. Rüzgar santrallerinin görece ortalamanın altında ya da üstünde üretim yaptığı yıllar oldu. Bizim her zaman enerji üretim olarak en büyük gücümüz farklı teknolojilerde santrallere sahip olmamızdan dolayı ihtiyaca göre cevap verebilmek oldu. Bazen hidroelektrik santrallerimiz sırtladı şebekenin ihtiyacını ve enerji üretimin hedeflerini. Bazen termik santrallerimiz karşıladı. Bundan sonraki yolculuğumuzda tamamen rüzgar ve güneş santrallerinden bir büyüme yol haritası tanımladık. Halihazırda kendi işletme halinde olan 4 tane rüzgar santralimiz vardı. 300 megawata yakın kurulu gücüyle. Yakın zamanda bir anlaşma imzaladık ve YEKA 2 santrallerinin tamamını enerji üretim yapıyor olacak. 1000 megawattlık santrali Ege coğrafyasında işletme haline getirecek önümüzdeki 5 yıl içerisinde. Bütün santrallerimizi hibrit santrallere çeviriyoruz. Yani var olan teknolojinin yanına güneş santralleri ekliyoruz ve santralleri iki farklı teknolojide minimum üretim yapan santraller haline getiriyoruz. Bu yolculukta da <clears throat> bu yıl sonuna kadar 60 megawatt güneş santralini devreye almış olacağız. 3 yıl içerisinde de hedefimiz minimum 150 megawatt olmak. Belki daha ötesini de hedefliyor olacağız. Hedefleyeceğiz. Şu an büyüme tarafının yol haritası belirlenmiş vaziyette. Emisyon yayan santrallerimiz içinse dönüşümleri takip ediyoruz. Doğalgaz santrallerimizden özellikle hidrojenle çalışabilme konumlarını değerlendiriyoruz. Burada Siemens ve Mitsubishi'nin teknolojilerini kullanıyoruz kendi filomuzda ve onlarla beraber Ar-Ge çalışmaları devam ediyor. Halihazırda %5'e kadar hidrojen yakıtı kullanma için iki tedarikçiden de onay almış vaziyetteyiz. İkinci aşamada bunu %30'a çıkarma, nihai aşamada tamamen hidrojenle çalışan santraller haline getirme planımız var. 2032'de karbon nötr olmayı, 2045'te karbon sıfır olmayı hedefliyoruz. Bu manada bütün dünyadaki teknoloji gelişimlerini takip ediyoruz. Bütün bu yolculuk sırasında hem enerji üretimi için hem Türkiye için önemli olan hususlardan bir tanesi Just Transition, yani bu adil geçiş tarafını doğru tanımlamak. Türkiye enerjiyi çoğunlukla dışarıdan alan bir ülke. Hem yenilenebilir kapasitesini arttırarak, hem belki hidrojen, yeşil hidrojen üretme kabiliyeti kazanarak, hem de emisyon yayan varlıklarda sadece basit hadi santrali kapatalım çözümüyle değil, o santralden beslenen bütün ekosistemin de dönüşümünü düşünerek adil dönüşüm sürecini yürütmeli diye düşünüyoruz. Bir yandan da eforumuzu buraya yoğunlaştırmış vaziyetteyiz. Bu parkur enerji üretimin gelecekteki konumlanmasını belirleyecek.
Evet, aslında adil dönüşüm en önemli kavramlardan biri olacak. En çok konuşmamız gereken kavramlardan biri olacak ki geleceğe dair bugünden mutlaka ve mutlaka konuşmamız ve bununla ilgili önlemleri almamız ve gerçekten adil dönüşüm şeklinde bir geçiş sürecini yaratmamız gerekiyor gibi gözüküyor. Ben aslında hani bu noktada bir soru daha sormak istiyorum size. Malum demin ilk soruda da siz de kısaca değindiniz. Avrupa'da bir enerji krizi var. Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesinden sonra yaşanan sorunlar bu noktaya kadar getirdi. Halihazırda Türkiye için hani bir risk daha uzakmış gibi gözüküyor Avrupa'ya göre ama yine de Avrupa'nın hemen yanı başında olan bir ülke olarak aslında bu riskler bizim için de geçerli. Siz genel olarak dönüşüm sürecindeki jeopolitik riskleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Burada dönüşüme etkileri nasıl olabilir? Fırsatlar ya da riskler olarak karşımıza nasıl bir pencere çıkabilir? Bu noktadaki görüşlerinizi de merak ediyorum.
Özellikle bu Rusya-Ukrayna meselesi enerjinin aynı zamanda bir bağımsızlık meselesi olduğunu da gösterdi. Dolayısıyla bütün ülkelerde bu refleksi görüyoruz. Herkes olabildiğince kendi kaynaklarını maksimum düzeyde kullanarak başka ülkelere, başka coğrafyalara, başka teknolojilere bağımlılığını azaltmaya çalışıyor. Bu manada en önemli adreslerden bir tanesi her ülke için olabildiğince rüzgar ve güneş kapasitesini hayata geçirmek. Türkiye'nin önünde de böyle bir fırsat var şu an. Türkiye rüzgar ve güneşte var olan kurulu gücün çok ötesinde bir kurulu güce ulaşabilir. 2030'a kadar kesinlikle çok somut bir hedefe koyarak bunun peşinde koşmamız gerektiğini, bütün sistem ve bütün ekosistemin oyuncularıyla beraber koşmamız gerektiğini düşünüyoruz. Aynı zamanda bu bağımsızlık kadar çeşitlendirilmenin de önemini tecrübe ediyoruz. Az önce ben enerji üretimin portföy yapısının nasıl bir güç yarattığından bahsettim. Aynı zamanda doğalgazı tek kaynaktan almamak, elektrik ihraç ya da ithal pozisyonunda gene tek ülkeye, tek kaynağa, tek oyuncuya yaslanmamanın önemini de görmüş olduk. Klasik o risk hikayesinde anlatılan yumurta sepet meselesinin farklı örneklerini, daha detay örneklerini görebilmiş olduk. Aynı zamanda siz çok güzel ifade ettiniz. Her risk aynı zamanda fırsat, fırsatların kapısını oluşturuyor. Fırsat imkanları oluşturuyor. Türkiye'de biz güneşte 8.000 megawatt kadar bir kurulu güçten, rüzgarda 11.000 megawatt kadar bir kurulu güçten bahsediyoruz. Almanya'da şu an 60.000 megawatt rüzgar santrali var, 60.000 megawatt da güneş santrali var. Türkiye çok rahat rüzgar ve güneşte 50.000 megawattın üstünde 100.000 megawatt'a yakın bir kurulu gücü hedefleyebilir. Bunu hedeflerse hem daha rekabetçi elektriğe ülke olarak ulaşmayı ve kendi kaynaklarını kullanmayı sağlamış olur. Hem de aynı zamanda yeşil hidrojenin bu coğrafyadaki ana oyuncusu haline gelir ve enerji ithal eden bir ülkeden ihraç eden bir ülke konumuna kendini getirebilir. Burada çok önemli bir fırsat olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda bizim altyapımızın da Avrupa ile elektrik şebeke bağlantılarımızın, Avrupa ile doğalgaz boru hatları bağlantımızın, LNG terminallerimizin hepsinin bütün coğrafyaya hizmet eden şekilde konumlanabileceğini görüyoruz. Buralardan da hemen kısa orta vadede Türkiye kazançlar, avantajlar elde edebilir. Dönüşüm illaki gelecek. Hidrojen kesinlikle Avrupa tarafından çok kararlı bir şekilde adreslenen bir başlık. Bir an önce bizim de ülke olarak aksiyon almamız lazım.
Evet, siz altyapı olarak çok güçlü olduğundan bahsettiniz. Özellikle enerji geçiş coğrafyasında olan Türkiye'nin boru hatlarıyla, sizin de belirttiğiniz gibi elektrik şebekesine bağlılığıyla Türkiye son derece enerji anlamında önemli bir geçiş ülkesi, stratejik bir geçiş ülkesi. Peki Türkiye içinde özellikle sizin gibi bir üreticiye sormak istiyorum bu soruyu. Bu dönüşüm süreci Türkiye'nin altyapısı için, Türkiye'nin altyapısı daha doğrusu bu dönüşüm sürecine hazır mı? Ne gibi düzenlemeler ya da hali hazırdaki mevcut altyapımız dönüşüm sürecini destekleyecek ya da engel olabilecek bir özellikte mi? Siz bu durumu nasıl görüyorsunuz?
Türkiye'nin şöyle bir avantajı var. Genç bir iş gücü var. Bu genç iş gücü aynı zamanda dijitalleşmeyi kucaklamış bir iş gücü. Dijitalleşmede vizyonların çok ötesinde düşünebilecek ve bunu hayata geçirebilecek kapasiteye sahip. Biz bir fırsat yakalarsak bunu insan gücümüzle, kendi gençlerimizle yakalayabileceğimizi düşünüyorum. Altyapıda var olan sistem şu anki ihtiyaçları karşılıyor. 2030'un enerji dünyasını tarifleyerek hem altyapı yatırımlarını hızlandırıyor ve büyütüyor, hem de bunu dijitalleşmeyle adresliyor olmamız lazım. Dijitalleşme çok önemli bir başlık ama klişe olarak da kullanmamamız gereken, altının dolu olması gereken bir başlık. Az önce siz bahsettiğiniz enerji sektörü gerçekten çok dinamik, sürekli değişken. Biz hala da güneş santrallerinde sınırlı kapasitede santrali bulundurduğumuz için şebekemizde Avrupa'nın kullandığı producer'la consumer'ın birleştirilmesinden türemiş olan prosumer konumlanmasını tecrübe etmiş bir ülke değiliz. Almanya'da birçok ev çatısına yerleşmiş olan güneş santralleriyle ev boşken gündüz vaktinde bir elektrik üreticisi, akşam vaktinde ise bir elektrik tüketicisi olarak konumlanıyor. Dolayısıyla piyasada hem üretici hem tüketici olarak konumlanıyor ve tüketici ve üreticinin birleşmiş hali olarak farklı bir pozisyon alıyor. Yarın elektrikli arabalar şebekede arttığında onlarda da aynı rolü göreceğiz. Bu elektrikli arabalar da şebekeye istenildiğinde elektrik veren, istenildiğinde kendi bataryalarını şarj eden küçük mikro elektrik üretim ya da tüketim kaynakları olacak. Şebeke buna da cevap veriyor olmalı. Oyuncular da buna cevap veriyor olmalı. Dolayısıyla enerji üretimin şu an kullandığı araçların hepsi yarına uygun araçlar değil. Sürekli evritilmesi, geliştirilmesi, daha da dijitalleştirmede daha öteye gitmesi gereken araçlar. Biz şirket olarak buna hazırlık yapıyoruz. Sektörde de bunun farkındalığını oluşturarak her yerde bunun çağrısını yapıyoruz. Bunu da başarabilirsek sanıyorum Avrupa'nın şu an dijitalleşmede Sıkıntı yaşıyor olmasını da yine bir az önce konuştuğumuz risk fırsat denkleminde Türkiye sektörü için bir fırsat olarak kullanabiliriz. Nasıl Türkiye'nin perakende bankacılık sektörü Avrupa'daki perakendecilik banka sektörüne göre, perakende bankacılık sektörüne göre daha öndeyse, daha dijitalse, daha güzel ürünler sunabiliyorsa, Türkiye enerji sektörü de, Türkiye elektrik sektörü de aynısını yapabilir. Bunun emarelerini görebiliyoruz. Yeter ki somut hedefler koyup hemen onlara koşmaya başlayalım ama ekosistem olarak koşmaya başlayalım.
İhsan Bey, aslında vaktinizi de alıyorum ama siz bahsettiniz dijitalleşme, mutlaka dönüşümden bahsediyorsak dijitalleşmeden de bahsetmemiz gerekiyor. Siz de Enerjisa Üretim olarak gerçekten hani ben de yakından takip eden bir gazeteci olarak gerçekten bu anlamda önemli yatırımlar yapıyorsunuz ve bu sürecin yönetimine, bu dönüşümün yönetimine dair ciddi avantajlar sağlıyorsunuz. Çok kısaca aslında bir üretim yapısı için dijitalleşme, enerji dönüşümünde ne anlam ifade ediyor? Bunları da alabilir miyiz sizden?
Mehmet Bey, şu ifadeyi kullanmak yanlış değil bence. Dijitalleşmeyi doğru manasıyla adresliyorsanız, yenilenebilir dönüşümü doğru manasıyla adresliyorsanız aslında bu iki başlık için hiçbir zaman fazla yatırım yaptım diyemezsiniz. Yani İngilizce tabiri daha doğru oluyor. You can never overinvest on digitalization and renewable. Ama doğru adreslemeyi yapıyorsanız. Yani tüplü televizyonu LCD'ye çevirdim diye kendinizi dijitalleştim diye kabullenmiyorsanız, dijitalleşmeyi hakikaten bir işte değere çevirebiliyorsanız buna olabildiğince kaynak ayırmalı ve hemen adreslenmeli. Şu an Türkiye'de elektrik fiyatları saatlik oluşuyor. Belki ileride az önce söylediğimiz hususlar şebekenin ana unsurları haline gelince, çatılar güneş panelleriyle dolunca, Türkiye'de 50 bin megawattın üzerinde güneş santrali, belki 100 bin megawata yakın rüzgar ve güneş santrali kapasitesinden bahsedince, elektrikli arabaların şarj istasyonlarının daha arttığı bir dünyadan bahsediyorsak, belki 15 dakikada bir elektrik fiyatı oluşmalı. Belki 10 dakikada bir elektrik fiyatı oluşuyor olmalı. O zaman santraller buna bugünkü işletme refleksleriyle değil, daha farklı cevap veriyor olmalı. Bizler elektrik fiyat tahminlerini, arz talep tahminlerini, bu piyasanın ikinci unsurlarını, sekonder frekans, primer frekans yönetmeleri, herhangi bir anda arzın talebe eşit olmasıyla ilgili yönetilecek başlıkları daha üstün yetkinliklerle yönetmek zorundayız. Bunu yapabileceğimiz tek yolda dijitalleşme ile ilgili yapabileceğimiz adreslemeler. Bu manada çok önemli.
Çünkü bu sektör dinamik ve yanlış yönetildiğinde çok can yakabilecek bir sektör. Bugün olmayan enerji çok daha pahalı enerji. Ulaşamadığınız zaman sadece elektrik sektörünü etkilemiyorsunuz, eğitim sektörünü etkiliyorsunuz, sağlık sektörünü etkiliyorsunuz, sanayinizi etkiliyorsunuz. Ülkenin ana ekonomik unsurlarını etkileyen başlıkları etkilemiş oluyorsunuz. Dolayısıyla bu başlık çok dikkatli, çok hassas yönetilmesi gereken başlık. Bugün Avrupa'da birçok şirketin bu denklemleri yönetememekten dolayı gol yediğini, hatta iflas koşullarına geldiğini görüyoruz. Ülkelerin kendi de denklemlerini, ana unsurlarını yönetemediğini görüyoruz. Dolayısıyla çok akıl yorulması gereken ve olabildiğince dijitalleşmede önde koşulması gereken bir sektörden bahsediyoruz. Bu manada biz enerji üretim olarak kendi üzerimize düşeni yapmaya çalışıyoruz. Biz genç bir organizasyonuz. Ülke gibi. Yaş ortalamamız 35. Dolayısıyla organizasyonun kendi içinden, DNA'sından doğal olarak bizi sürükleyerek, yönetimi sürükleyerek dijitalleşme geliyor. Olabildiğince de biz bu kapıyı kolaylaştırmak, açmak, daha da fazla yol almak istiyoruz. Bunun için mücadele ediyoruz. Bütün kapılarımızı startuplara da açtık. Biliyoruz ki o ekosistemle bu yolculuk yapılabilir. Startuplarla da beraber çalışıyoruz. Sektörü de bu manada çalışmaya teşvik etmeye çalışıyoruz. Umuyorum Türkiye fırsatları yakalayarak bu dijitalleşme yolculuğunu tamamlayacak.
Çok teşekkür ediyorum İhsan Bey. Vakit ayırdınız. Sizi yoğun temponuzda ağırlamaktan çok mutlu oluyoruz. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz tekrar efendim.
Memnuniyetle. Ben teşekkür ederim. Bizi ağırladığınız için, fırsat verdiğiniz için çok çok teşekkürler. Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Evet, Enerjisa Üretim CEO'su Sayın İhsan Erbil Bayçöl bizlerleydi. Malum enerji dönüşümünden bahsediyoruz. Enerji dönüşüm serisinin yeni bir bölümünde sizlerle birlikte olduk. Enerji dönüşümünden bahsederken şüphesiz elektrik üretimini, üretim tarafının mutlaka ve mutlaka görmemiz gerekiyor. Buradaki dönüşüme bakış açısı nedir? Bunu mutlaka değerlendirmemiz gerekiyordu. Bu anlamda Enerjisa Üretim Türkiye'nin en büyük elektrik üretici şirketlerinden biri ve Enerjisa hem Enerjisa'nın bakış açısını dönüşüme hem de aslında Türkiye'de ve dünyada yaşanan dönüşüm sürecine bakış açısını dinledik Sayın Bayçöl'ün. Tekrar biz yeni konu ve konuklarla burada olacağız.